Merhaba arkadaşlar. Evet, Konya'dayız. Daha önce takipçilerime de söylemiştim daha bir önceki videomda. Konya'dayız ve Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Ama şansımıza maalesef ki tadilattaymış arkadaşlar. Ama yine de şöyle etrafta gördüğümüz o güzellikleri şöyle çekelim. Konya'dayız, Kelebek Vadisi'ndeyiz. Keşke içerisini de sizlere çekmek nasip olsaydı ama nasip bir gün inşallah çekerim. Çünkü çok merak ediyorum içerisini. Evet. Şöyle göstereyim. Ay, gerçekten güneş vurdu. Evet, şimdi dışarıdayız ama şöyle yavaş yavaş da etraftan gördüğüm o güzellikleri en azından çekip size bir video olaraktan paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bakalım neler varmış neler. Ben de sizinle beraber ilk defa göreceğim. Evet, benim prensesler yavaş yavaş ilerleye dursun. Ben de şöyle çekeyim. Burası Kelebekler Vadisi'nin giriş bölümüymüş. Ama maalesef ki sadece şöyle dışarıdan bakmak nasip oluyor arkadaşlar. Keşke içerisine de giriverseydik, çok güzel olacaktı. Ay, şu prensese bak. Keyfi yerinde. Bugün Konya çok güzel, çok sıcak. Konya'nın bir yakıcı bir sıcağı var bugün. Ay, bahar kokusu kokuyor her taraf. Bahar. Vallahi artık deprem yaşı yok arkadaşlar. Şöyle bir evimiz olsun çok isterdik aslında. Bir araziden bir yer alıp şöyle küçük de ev yapmak çok güzel olurdu bence. Vallahi şu pencerede tam benlikmiş. Hemen oraya arkadaşlar çiçek saksıları doldururdum herhalde. Şu evin önünü tamamen çiçek yapardım. Hemen şu tarafa bir tavuk kümesi. Evcil hayvan. Çok güzel olurdu bence. Tavuklarla dolu bir gül bahçesi, çiçek bahçesi harika olurdu. Evet, burada neler varmış, nerelere gidebilirmişiz. Hemen burada gösteriyor zaten. Etraf tamamen lavanta çiçekleriyle dolu. Geldim. <laughs>
Zaten şey gösterelim.
Gelin gidelim.
Ha.
Burası çok güzel yürüyüş alanı. Havayı da güzel görmüşken bence tam da böyle yürümelik yer çok güzelmiş. Şöyle etrafı göstereyim. Bence yazın burası harika olur. Nasip olur da tekrar yazın gelirsem. Evet, hemen şurada kelebek gördük. Kelebekler Vadisi'nde kelebek gördüm. Ay ay. Keşke içeride görebilseydim. Evet, bir de çiçekli bahçe varmış arkadaşlar. Bir bakalım, inşallah burası kapalı değildir. En azından oradan çiçekler çekebilirim. Şimdilik şöyle dışarıdan da güzel gözüküyor. Yaz aylarında bence daha güzel olurdu. Yoruldunuz mu? Gençler. Evet, çiçekli bahçe maalesef ki kapalı. Giremedik. Şöyle sadece dışarıdan baktık arkadaşlar. Kedinin ciğere ulaşamadığı gibi biz de dışarıdan bakmakla yetiniyor şöyle. Ama onlar da ne yapsınlar? Yaza hazırlık, tam da şimdi bahar temizliği, bahar bakımı olacak.
Yazın çok güzel ama.
Lavantalar bile açar, mosmor açar buralarda eflatun eflatun çiçekleriyle. Ver, ver tutayım.
Hayır, sen çocuk değil.
Evet, çocukları parka getirdim birazcık oynasınlar diye. <laughs>
Geçerken bu da onlara bak.
Annem sen de yengen gibi tutsana.
Hissediyoruz.
Yengen gibi dur.
Sen mi, siz mi sallayacaksınız?
Heh.
Dolmuş, dolmuş, birinci dolmuş.
Dolmuşa gelmiş. Atamasa gelmiş sonradan. Ya dolmuşa.
Çocuklar için güzel bir park yapılmış. En azından burası açıkmış.
Üçüncü dolmuş. İkinci dolmuş. Birinci dolmuş. Dördüncü dolmuş.
Dolmuş, dolmuş. Yavaş yavaş duruyor.
Çekirgem benim.
Ama sallanmıyor.
Sallanmadan olur mu?
Dur bekle, dur başta geç. Başa geç.
Sallayacağım mı?
Ben buradan geç. Ay. Kız bu korkunçmuş. Çocuklar burada nasıl gidiyor?
Evet, burası da Macera Parkı'ymış arkadaşlar. Kelebek Vadisi'nde.
Bak çocuklar çıkıyorlar ya.
Çocukların çok güzel eğleneceği bir yermiş. Biz bile eğlendik.
Cephe olan zaten değil mi?
Bu kare bana şeyi hatırlattı. Hani çocukların çizgi filmleri vardı, Teletubbies diye.
İyi olacak istiyor, evet.
Böyle tepecik vardı, yemyeşil. Şimdi tepecik ve şöyle de evleri vardı arkadaşlar o tepeciğin üzerinde. Teletubbiesler diye çok seyrettik. Eskiden çocuklarımız da bayağı izledi. Bu kare orayı hatırlattı bana.
Aynen. Ufağı alınmış, ayrı satarsa bilmiyorum ki.
Evet, geldik yine çiçek bahçesinin kapısının önüne. Evet, sana unutmayacağım çiçek bahçesi diyorum ve şöyle geçelim, inşallah tekrar gelmek nasip olur. Evet, şurada bir hatıra fotoğrafı çekinelim ve Kelebek Vadisi'nin önünde de bir hatıra fotoğrafı çekinelim. Tabii buraya gelmişken de resim çekinmeden olmaz. Arkadaşlar fotoğraf çekinmeye geldik. Şöyle güzelce bir fotoğraf çekinelim. Sesim belki de duyulmuyor. Çok uzak kalıyorum bilmiyorum ama biraz şöyle bağırayım, sesimi yüksek duyurayım. Evet, Kelebek Vadisi'ndeyiz ve şöyle bir anı olsun. Bebeğim şöyle çeker misin beni?
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim Kelebek Vadisi'nin ön tarafında bir resim çekinelim. Hem video hem resim hatırası olsun bize. Teletabisler. <laughs> Oy kuzularım benim. Teletabislerim benim. <laughs> Konya'nın bazı yerleri var arkadaşlar. Gezilecek aslında çok yeri var Konya'nın ama şöyle gezdiğimiz yerlerden en azından bir kısa da olsa, bir 10 dakikalık da olsa videolar çekip yayınlamaya çalışacağım size. İnşallah çiçek videoları da gelecek nasip olursa. Evet, tekrar başka videomda inşallah görüşmek üzere ve desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım Konya'da daha neler varmış gezip göreceğimiz yerler. Mevlana'ya da gitmek istiyorum aslında. Mevlana da bayağı meşhur biri. Birkaç kez gittim arkadaşlar Mevlana'ya. Ama inşallah tekrardan gidip oraları görmek nasip olur ama her gittiğimde başka bir düzenleme yapılıyor içine. Eskiden sanki daha mı güzeldi bilmiyorum ama tekrardan bir gidelim bakalım hangi değişiklikler olmuş, neler olmuş, neler göreceğiz. Bir bakacağız inşallah. Evet, şöyle anca dışarıdan kedinin ciğere dolandığı gibi dolandık durduk Kelebekler Vadisi'nin etrafını arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şöyle videoda da görüntülediğim gibi yeşil panjurlu sarı evimizin etrafında şöyle oturduk, biraz dinlendik. Güzelce. Evet arkadaşlar, abonelikler tamamen ücretsizdir. İnşallah tekrardan buraya geldiğimde Kelebek Vadisi'nin iç kısmında çekmek nasip olur diyelim ve çok da güzel çiçekleri inşallah çekerim o zaman. Belki bir çiçek, bir umut çekeriz diye geldik ama maalesef ki kış aylarında aşırı yoğun kar olduğu için fazla çiçekler olmadı. Çiçekleri göremedik ama şimdiden tahmin edebiliyorum. Yani gözümün önünde canlandırabiliyorum. Çok güzel olur. Mesela şu ön taraftaki çimler yemyeşil. Kelebek Vadisi'nin içerisi o tropik bitkilerle ve kelebek dolu, gözümün önüne yani canlandırıyorum. Ve çiçek bahçesi, o parklar, o kenardaki o ağaçlar yemyeşil halde. İnşallah başka bir videomda görüşürüz. Ve like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve inşallah Rabbim önümüzdeki günlerimizi daha güzel, önümüzdeki yıllarımızı daha güzel, depremsiz bir günler geçirmek dileğiyle diyelim ve evimize dönmek nasip olur inşallah. O çiçeklerimi özledim arkadaşlar. Evimi özledim, çiçeklerimi özledim. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun inşallah. Kendinize iyi bakın.